Disney'in son zamanlarda berbat live action'lar yaptığını biliyoruz. Tabii buna Aslan Kralı eklemiyorum, o ayrı bir seviye. Pixar ise Disney'in tam aksine bu durumun saçmalık olduğunu belirtiyor. Hatta yaratıcılığın katili olduğunu bile söylüyorlar. Animasyon dünyasında harika olan sayısız güzel hikaye var ve bu hikayelerin gerçek hayata aktarılmamasının bir nedeni var. Gerçek hayatın kuralları ve bu kurallar her hikayenin anlatılmasına izin vermiyor. Ancak animasyon öyle değil. Saf özgürlük ve hayal gücünüz ne kadar genişse o kadar ileri gidebilirsiniz.
Biz bastırılmış duyguları.
Ancak live action yeniden yapımlar iyi sattığı için Disney her para kazandığında bir efsaneyi daha live action'a çevirip para kapmaya çalışıyor. Pixar'a gelirsek Disney'in sahip olduğu ama hala bağımsız bir varlık olan bir animasyon stüdyosu. Kendi serilerini live action'a uyarlamanın söz konusu olmadığını açıkça belirtiyor. Pixar C E O'su Pete Docter bir röportajda bu konu hakkında konuştu ve stüdyonun bu tür yeniden yapımlar yapmayacağını belirtti. Yaptığımız filmlerin kendine özgü ve orijinal olmasını seviyorum. Yeniden çekim yapmak bana çok ilginç gelmiyor. Kişisel olarak zor da olurdu. Çünkü yarattığımız dünyaların çoğu sadece animasyon dünyasının kuralları sayesinde çalışıyor. Bir insan bir balonla uçan bir eve girdiğinde zihniniz bir saniye bu evler çok ağır, balonlar bunları nasıl kaldırıyor demekte. Ama bir çizgi film karakteri orada durduğunda tamam bunu kabul edebilirim diyorsunuz. Bizim yarattığımız dünyalar gerçek dünyaya çok uyarlanamıyor dedi. Bu durum Pixar'ın orijinal hikayelerine pek başarılı olmamasıyla birlikte geçiş sürecinde olduğu bir döneme denk geliyor. Yani Pixar'ın yeni yapımları tutmuyor. O yüzden live action yapmak yerine gereksiz devam filmleri yapmaya devam ediyorlar. Pete hikayelerini gerçek dünyada yeniden anlatmaya bu kadar karşıyken live action ve yeniden çekimler yerine daha fazla devam filmi göreceğiz. Ben iki seçeneğin de hayranı değilim ama birini seçmem gerekirse devam filmlerini görmeyi tercih ederim. En azından sevdiğimiz karakterleri görmeye devam ederiz.
Gizli yengeç burger formülü gitmiş.
SüngerBob tam yirmi beş yıldır televizyon ekranlarında ve bunu kutlamanın en güzel yolu efsanenin doğduğu yere dönmek. SüngerBob yirmi beş yıl önce Nickelodeon'da ilk kez yayınlandığında milyonlarca insanın hayatına neşe kattı. Help Wanted bölümü deniz altındaki bu çılgın dünyaya harika bir girişti. Nickelodeon'da bu etkileyici başlangıcı onurlandırmak için San Diego Comic-Con'a büyük bir etkinlik planladı. Gerçek hayatta pilot bölümüne birebir tam bin sekiz yüz metrekarelik devasa bir stand kuruyorlar. Modern animasyon teknikleriyle Help Wanted bölümündeki ikonik yerleri, Sünger Bob'un evi, Virgin Mart ve daha fazlasını gezebilecekler. bin dokuz yüz doksan dokuzda bölüm ilk çıktığında bu küçük süngerin ne kadar ileri gideceğini kimse bilmiyordu. O zamanlar onu tüm ihtişamıyla izlemek ve şimdiye kıyaslamak inanılmaz bir şey.
Ayrıca Comic-Con'da insanlar Sünger Bob'un evinde interaktif yavaş çekim video, büyük iş görüşmesine hazırlanmak için sanal ağırlık kaldırma, Yengeç Burger'de fotoğraf çekimi ve aç hamsileri besleme oyunu gibi bazı şeyler yapacaklar. Hatta karakterlerle tanışma ve imza şansı yakalayacaklar. Ki bu yeterli bile değilmiş gibi tüm kadronun Help Wanted bölümü için seslendirme yapacağı bir panelde olacak. Sünger Bob'un bu bölümde geri dönmesi onu kutlamanın mükemmel bir yolu. Ayrıca bu Nickelodeon'un yirmi beşinci yıl planlarının sadece bir parçası. O kadar çok planları var ki takip etmekte zorlanıyoruz. Yani en kısa zamanda muhtemelen özel bir bölüm de gelecektir. Yıllarca bitmek bilmeyen dedikodular, üretim cehenneminde sıkışıp kalmalar ve kurgusal bir devin internette neden hala popüler olduğunu merak etmelerden sonra nihayet rahat bir nefes almak. Tüm bunların sonucunda size şunu söylüyorum ki Shrek beş geliyor. Haberler doğrudan DreamWorks Animation'dan geldi. Duyuru Shrek'in beş numaraya dönüşümünü gösteren ve All Star'ın kulaklardan hoparlör çalarak çalındığı bir videoyla başladı. İşte serinin beşinci filminin tam bir teaser posteri. Filmin de bir Temmuz iki bin yirmi altıda vizyona gireceğini öğrendik. Ayrıca bu tarihin verilmesinin sebebi de o tarihte orijinal Shrek'in sinemalarda gösterime girmesinin tam yirmi beşinci yılı olacak. Ki belirtmek gerekir, tüm ana seslendirme sanatçıları da yeni film için geri dönüyor. Cameron Diaz birkaç yıl önce emekli olmuştu ama anlaşılan Shrek onun geri dönmesi için yeterince cazip gelmiş olmalı. Yaklaşan film hakkında henüz hikaye detayları olmasa da bildiklerimiz şunlar. Bu bir devam filmi. Bunu belirtiyorum çünkü birkaç yıl önce sonraki Shrek filminin bir tür yeniden başlatma olacağı söyleniyordu. Formülü değiştireceği ve belki de en başa döneceği duyurulmuştu. Ancak adının Shrek beş olmasından bu planın iptal olduğunu söyleyebiliriz. Ki çizmeli kedinin de döneceğini biliyoruz. Çünkü Son Dilek filminde evine geri dönmüştü.
Yeni macera yaşamaya ve eski dostları bulmaya.
Yıl iki bin beş ve dünya Crazy Frog'un Axel F single'ıyla adeta sarsıldı. Ve iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde onun tekrardan geri döndüğünü söyleyebilirim.
Ding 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 bing.
Crazy Frog bir zamanlar toplum üzerinde öyle bir hakimiyet kurmuştu ki onun hakkında düşünmeden tek bir gün bile geçiremezdiniz. Her yerdeydi, herkesin aklındaydı. Crazy Frog'un etkisi zamanla azaldı ama son yıllarda bir tür rönesans yaşıyor. Uzun bir aradan sonra ilk yeni müzik videosu çıktı ve animasyonlarla doluydu. Daha doğrusu Crazy Frog Beverly Hills Cop.
Bu orijinal şarkının aynısı ama şimdi yeni Netflix filmiyle bir arada. Küçük adamı tekrar görmek eğlenceli ama koşullar göz önüne alındığında hayal kırıklığı da yaşatmıyor değil. İlk olarak bu bir film ortaklığı ve bu sadece Netflix'e gidip izlemenizi söyleyen sıkıcı bir reklam gibi. Crazy Frog ekibinin burada büyük paralar aldığı kesin. Bu yüzden samimi bir yaratıcı çaba hissettirmiyor. Ayrıca klip de filmin içine geçtiği için hikayenin ve animasyonun gidebileceği yerler de sınırlı. Kahramanımız adeta Beverly Hills Cop sahnelerinin arasında sıkıştırılmıştı. Yani her zaman videolarında olduğu gibi çılgın animasyonlu maceralara atılmaz. Bu eski adımları tekrar etmek ve eski şarkıları yeniden yayınlamak dışında pek bir yenilik eklemeyen bir nostaljiyle para kazanmanın yolu gibi durmakta. Sanırım Crazy Frog'un ait olduğu mezarlıkta kalması gerektiğini düşünüyorum. Popülaritesinin zirvesi çok geride kaldı. Gelecek sadece eski adımları tekrar etmek ve eski şarkıları yeniden yayınlamaksa ben bu durumu desteklemiyorum. Tıpkı ilk başta bahsettiğim live action filmler gibi. Peki siz Crazy Frog'un yeni Beverly Hills Cop filmiyle işbirliği yapması hakkında ne düşünüyorsunuz? Axel F'in geri dönüşü güzel bir nostaljik geri dönüş mü yoksa özgün bir şey mi yapmaları gerekiyordu? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bana abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.